Abim sen nasılsın, iyi misin?
Çok kötüyüz.
Neden?
Pahalı var, soğuk var, her şey var.
Çok mu pahalılık var?
Çok pahalılık var.
Fiyatlar.
Oo, uçmuş.
Neden böyle oldu peki abi sizce?
Ya üretmezsek tarlalar boş, köyler boş.
Hı.
Vatandaşı şey yaptılar, şehire yönlendirdiler.
Evet.
Köylerde okulları kapattılar. Vatandaş ekim dikim yapmıyor. Hazıra alıştırdılar.
Yani üretim politikasından tüketim politikasına mı geçtik?
Aynen öyle.
Tam tüketici toplumu olduk yani.
Ya aynen öyle. Köylerde geziyoruz, bakıyoruz.
Abi dünya ülkeleri çalışsın biz yiyelim abi.
Efendim?
Dünya ülkeleri çalışsın biz yiyelim.
Nereye yiyorsun? Para olmayınca ne yiyecektin ha? Ağam para olmayınca ne yiyeceksin?
Yok mu diyorsun para?
Nerede para?
Sen emekli değil misin?
Ya emekliyim ama ben kendimi düşünmüyorum.
Kaç para alıyorsun?
Ya alıyoruz o söyle.
Yüksek mi alıyorsun sen?
Yüksek olur mu ya? Kim alıyor yüksek ya?
O alanlar var abi.
Ne alıyor mesela?
Yüksek alanlar var. 30, 40, 50 alanlar var.
Ya 30-40 ev kirası kaç para ha? Ağam kaç para kira?
Kiralar 15-20'den başlıyor.
Nerede 15?
Var, daha mı yüksek?
Nerede? Ya gece konduda 20 ne yok ya.
Gecekondu mu diyor? Hadi ya.
Sen ne diyorsun ağam, sen gezmiyor musun sen?
Peki nereye gider bu durumlar abi?
Bu durum çok kötü.
Düzelmez mi?
Düzelir ama
Nasıl düzelir? Çözüm ne?
kafa yapısı değişecek.
Kafa yapısı.
Tabii ya, iyi, kafa yapısı değişecek. Üretim olacak, efendime söyleyeyim. Tasarruf olacak.
Tasarruf olacak. Ama geçen sene biliyorsunuz Maliye Bakanımız bir kısım tasarruf tedbirleri almıştı zaten.
Tasarruf. Ya sözde almış ya. Söz.
Yeterli değil mi?
Nerede tasarruf ya?
Yeterli değil diyorsun.
Yok efendim, tasarruf sözde var, sözde.
Daha ne gibi tasarruf yapılmasını önerirsin sen?
Oo bak, önce tasarruf yukarıdan başlayacak. Yukarıdan aşağı doğru gelecek.
Hı.
Anlatabildim mi? Örnek olacak. Mesela geçen de gördüm ben, Amerika'ya gitti. İskandinav ülkeleri.
Hı.
Dört ülkenin cumhurbaşkanı tarifeli uçakla gitti Amerika'ya. Tarifeli uçak. Anlatabildim mi?
Evet.
Ne güzel tasarruf ya. Geçen de yemek yiyorlardı.
Biz de böyle mi yapmalıyız diyorsun?
Ya tabii tasarruf çok önemli beyefendi ya.
Hı.
Tasarruf olmazsa ne olur ya, bu paraya, hazineye hortumu koymuşlar. Hortum var ya, hazineden <laughs> çekiyor. Ona hiç para dayanmaz. Tasarruf olmazsa dayanmaz. Durum kötü.
Durum kötü.
Sizce nasıl?
Yani ben halkın fikrini öğreniyorum yani şimdi.
Yok yok, size göre nasıl?
Yani Halkı dinlediğimiz zaman halkın bir kısmı şikayet ediyor.
He.
Bir kısmı her şey gayet güzel diyor.
Onun aklından şüphe ederim ben iyi diyenlerin.
Benim de şimdi kafam karışıyor. He?
İyi diyenlerin kalbi duymuyor, gözleri görmüyor, kulakları işitmiyor.
Abi A Haber izleyenlere göre uçuyoruz.
He.
Fox Haber izleyenlere göre batıyoruz.
Ya nereye uçuyoruz? Aha orada karnımızı doyuran Allah razı olsun adamdan.
Ben ne diyeyim şimdi abi? He?
Kent lokantası, halk lokantası kurmuş şurada. 40 liraya karnımızı doyurduk.
Ben şimdi emeklilere soruyorum senin gibi. Sen mesela şikayet ediyorsun.
He, he. Tabii tabii tabii.
Biraz sonra başka bir emekli amca gelecek. Ona soracağım. Her şey gayet güzel. Bize yetiyor diyecek. Ben şimdi hangisine diyeyim abi?
Ya ne onu götürelim şuralara. Bir hamsi bile olmuş 250 hamsi.
Hamsi 250 lira.
Hamsi. Hamsi koydum tavaya, başladı hoplamaya, başladı hoplamaya.
Maya.
Hamsi koydum 250 lira kilosu. 1000 liraya da gördüm. Barbun mudur?
Çinekop kaç para çinekop?
Ya
Ben 800 lira gördüm.
olabilir fazla. Hamsi koydum tavaya, başladı hoplamaya, başladı hoplamaya. Fiyatlar uçuyor.
Diyor.
Hamsi 250.
Ama neşemiz yerinde.
Ya zaten
He? Allah neşemizi bozmasın.
sağlığımız gitti. Akıl hastanesinin oralardan geçiyor. Dolu oralar. <laughs> Hadi hoşça kal.
Allah seni hep güldürsün abi.
Hepimiz gülelim.
Tamam, hepimizi güldürsün.
Hepimiz gülelim efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ ol, sağ olun efendim.
Sağ ol, sağ ol.
Bu hangi kanalmış ya?
Z dayı.
C dayı.
Z, Z.
Ha, Z hiç duymadım ya.
Z dayı YouTube'dan bakacaksın. Tamam mı amca? Sağ ol. Gel, gel abi, şu karizmayı bütün dünya görmeli bak.
Konuş, konuş, konuş. Mikrofona söyle, mikrofona.
O boneyle var ya, uf. O boneyle var ya, acayip karizmatik olmuşsun.
Ne abi?
Gel bütün dünya. Ya bir şey sormaya gerek yok. Senin karizmanı bütün dünya görsün yeter ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah Allah.
<laughs>
Ya illa bir şey mi konuşalım yani? Bir şey konuşmaya gerek yok ki.
Tamam sor, ben cevaplayacağım abi.
Tamam.
Vallahi sen.
Yatırım araçların ne?
Vallahi yatırım.
Mesela döviz mi, altın mı, toprak mı, gayrimenkul mü, kripto mu? Neye yatırım yapıyorsun?
Vallahi şu anda değil.
Kripto kesinlikle hayır.
Evet.
Öyle bir şey yapmıyoruz. Genelde biz ticaretle uğraşıyoruz. Karavan imalatı işleri yapıyoruz.
Oo.
İşimiz bu bizim. Bizim yatırımımız herkesin hayali.
Benim de hayalimdeki şey ya. Sana mı geleceğiz karavan alacağımız zaman?
Enka karavana gelebilirsiniz.
Nerede bu?
Adapazarı.
Tamam, benim memleketim. <laughs> Eyvallah.
Yani biz bunlara yatırımımızı yapıyoruz.
Evet, anlat abi.
İşimize yatırım yapıyoruz genelde.
Kendi işine, malzemeye yatırım yapıyorsun.
Kendi işimize yatırım. Malzemedir, arabadır, malzemedir, mobilya grubu, hırdavat malzemeleri. Bunlara yatırım yapıyoruz biz daha çok. Altın almayız, dolar almayız.
Peki arttırdın, çok kazandın. Bu saydıklarımdan birisine toprak daha mı diyor?
Toprak alırım. Toprak alırım. Başka hiçbir şey almam.
Toprak diyorsun.
Sadece toprak, döviz, altın hiçbir şey yapmam.
Yapmam diyorsun.
Gereksiz.
Sen?
Ben baba ne derse o abi.
Bu senin neyin oluyor?
Babam.
Oğlum benim.
Aa!
Evet.
Tabii.
Yemin ediyorum inanamadım. Ben sizi arkadaş sandım ya.
Aa, yok abi baba.
Abi kardeş gibi değiller mi? He?
Genelde herkes öyle
Herkes
Bu nasıl bir
söylüyor.
öyle diyor da baba.
baba ya böyle?
Yaşlandırmadık adamı.
Vay arkadaş ya.
Üzmediler beni. Annesi de
Yaşlandırmadık.
Vallahi abi millet şok olacak sizi görünce ya.
üzmedi, kendisi de üzmedi.
Şok.
Annesi de üzmedi, kendi de üzmedi.
Maşallah maşallah. Allah nazar, Allah neşenizi bozmasın abi.
Teşekkürler.
Amin abicim.
Peki teşekkür ediyorum.
Var mı isteğin arzun abi?
Sormak istediğin başka bir şey varsa cevaplayalım.
Abi ekonomik durumları nasıl görüyorsun?
Ekonomi kötü.
Ekonomik durum kötü.
Kötü.
Dünya genelinde kötü.
Neden?
Türkiye'de değil.
Neden işte yani?
Bir kaos var dünyada, görüyorsunuz.
Sebepleri. Dünyadaki şeylerden mi kaynaklanıyor?
Her şeyden kaynaklanıyor. Dünyadaki kaostan kaynaklanıyor.
Ondan dolayı diyorsun yani.
Tabii ki.
Ben o konuda katılmıyorum.
Oğlun ne diyor bakalım?
Ben Türkiye'deki ekonominin kötü olduğunu düşünüyorum direkt.
Sen ne? İşte o da kötü olduğunu söylüyor ama dünyadaki kaosa bağlıyor.
Abi
Sen neye bağlıyorsun?
alırlar beni götürürler, yapma.
Zincirin halkası kimse almaz. Zincirin halkası birbirine bağlı.
Hayır. Hayır ama ekonomik politikaları eleştirebilirsin normal bir şekilde.
Yanlış düşüncelere katıldılar, yaptılar yani.
Yani şöyle diyelim, ekonomik yönetimin bunda bir hatası olduğunu mu düşünüyorsun?
Bence komple yönetimin hatasının olduğunu düşünüyorum.
Siz?
Ben dünya genelinde bir hata, bir yönetimle alakalı bir sorun var diyorum.
Aslında ben sana katılıyorum orada, biliyor musun? Şöyle katılıyorum. Var, dünyada da bir sıkıntı var ama oranları konusunda yani bir çok fark var.
Evet, evet, evet. Şimdi insanlar diyorlar ki ya ben adam diyor ki ya yurt dışında diyor çalışıyor çalışıyor geliyor Türkiye'de yiyor. Abi yurt dışında da yaşamak zor. Benim yurt dışında yaşayan bir sürü arkadaşım var. Bir sürü insan var. Orada da yaşamak zor, burada da yaşamak zor. Burada yaşamak kolaylaştığı zaman öbür tarafta da kolaylaşıyor. Orada da kolaylaşıyor.
Hepsi birbirine bağlı diyorsun sen.
Tabii şimdi şöyle nitelendirelim. Mesela ruhani boyuta gelecek olursak dünya üzerinde ne yapıyorsun?
Evet.
İbadetini her şeyini yaptıktan sonra öbür tarafta da rahat ediyorsun. Aynı. Burada rahatsan orada da rahatsın. Orada da rahatsan burada da rahatsın. Değişen hiçbir şey yok. Faktör aynı.
Yani bizim aslında benim burada sormaktaki kastım
Alım gücü zor. Alım gücü zor.
Herkesin alım gücü var.
benim sorduğum bak.
Bak herkesin alım gücü var. 90'larda bizim ayağımızda Adidas yoktu. 2000'lerde ayağımızda Adidas oldu. Çocuklarımız artık biz ne giyiyorsak onları giymeye başladılar.
Eskiye göre daha iyi durumda mıyız?
Genel olarak. Çok biraz daha iyi.
Sence?
Ben küçükken daha iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Daha iyiyiz. Onlar o dönemleri görmedikleri için bilmiyorlar.
Evet. Ben
Küçükken daha, bak oğlun ne diyor?
O başka bir şey.
küçükken daha iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Küçükken biz daha iyiydik diyor. Sen diyorsun ki şimdi daha iyiyiz.
Neden daha iyilerdi? Neden daha iyilerdi? Çünkü hiçbir şeyle uğraşmıyorlardı. Bir ticaret yoktu hayatlarında. Bir şey almak için uğraşmıyorlardı. Hiçbir şeyle uğraşmıyorlardı yani. Çünkü baba getiriyordu, anne getiriyordu. Onlar yiyorlardı. Yatıyorlardı, kalkıyorlardı, okula gidiyorlardı, geliyorlardı. O kadardı yani.
Tamam, o kadar eskiye gitmeyelim. Bundan 4 yıl 5 yıl öncesine gidelim.
Örneğin 5 yıl önce çok iyiydik.
Bak 5 yıl öncesine göre bugünkü durum nasıl yani?
5 yıl öncesine göre bugün çok kötüyüz.
Kötüyüz. Neden işte bu oldu yani?
Net. 5 yıl öncesine baktığın zaman dünyada biraz daha burası gibiydi yani. Her yer aynıydı yani. Her yer aynıydı bana sorarsan.
Benim görüşüm öyle. Bir partizanlığım yok. Herhangi bir parti tutmam. Kim doğruysa ona, kafam kime gidiyorsa ona oy veririm ben. Yani gidip de o bu demem yani.
Peki şimdi fiyatlar yüksek. Bak sen esnaflık yapıyorsun.
Yüksek ticaretle uğraşıyorum, evet.
Malzeme almaya gittiğin zaman fiyatların fark ettiğini görüyorsun. Değil mi?
Gayet tabii. Her gün artıyor. Bugün aldığım bugün ucuz.
Mesela sen diyelim ki 1 milyona sattın.
Şu an ben Karaköy'e malzeme almaya gidiyorum.
Şimdi sen 1 milyona sattın karavanı, şimdi atıyorum 2-2,5 milyona çıkarttın mesela. Misal veriyorum.
Yılbaşından sonra 200 bin 300 bin daha koydu üstüne.
Koydu üstüne. İşte bunlar neden kaynaklanıyor? Bu dünyadan mı kaynaklanıyor abi yani?
Abi bu dünyadan değil. Ekonomik bir kriz var zaten. Her yerde var bu ekonomik kriz.
İşte ekonomik yönetimimiz bunları,
Ya Almanya'daki arkadaşım benden 2000 euro borç istedi. Yani yanlış anlama bak şimdi.
Almanya'daki arkadaşın
Evet evet ya, yemin ediyorum bak yani o orada çalışan bir insan yani. Bak bu örnek 10 yıldan fazla orada.
kaç yıldır orada? Abi biz Almanya'daki gariban yurttaşlarımıza biz buradan yardım kampanyası başlatalım.
<laughs> Garibanlık değil.
Nasıl olur? He?
Onun da orada sıkışık olduğu günler olmuş. Hani bir şey, evet bir şey almış.
O bireysel bir şey efendim. Ben geneli soruyorum.
O genel abi
Adam gitmiştir, kumar oynamıştır, sıkıntıya düşmüştür, senden borç isteyebilir yani.
abi o onun tamamen yaptığı gerizekalıca bir şey. Kumar oynamak tamamen bir gerizekalılık abi.
Mesela dedim ben, misal verdim abi.
Bence öyle.
Yani o bireysel bir sıkıntı. Biz geneli konuşuyoruz ya. Geneli konuşuyoruz abi.
Altın Ocak'tan sonra 500 lira artmış baba, gram altın.
Ya.
3000 liraymış, 3500 lira olmuş.
Tamam, döviz de arttı.
Tamam işte bu
Toprak da arttı.
Gel yaklaş.
sıkıntıdır yani.
Toprak da arttı. Arabaların fiyatları da arttı.
Ama ekonomik sıkıntı.
Ekmek de arttı.
İşte bu ama işte
Ona bakıyorsan.
Siz baba oğul bu meseleleri evde konuşuyor musunuz?
Çok konuşuyoruz.
konuşuyoruz.
Böyle hep karşıt mı oluyorsunuz birbirine?
Ya yok tabii ki de
Karşıt değil, anlaştığımız yerler var.
He? Ya olabilir de böyle yani
fikir ayrılıklarımızın olduğu yerler tabii ki de oluyor.
Fikir ayrılıkları elbette olacak. O benim oğlum, fark etmez, sorun yok. Fikir ayrılığı olabilir.
fikrinde özgürdür diyorsun.
Özgür, sorun yok.
Tamam, seni tebrik ediyorum.
Neyi yapmak istiyorsa onu yapar.
Baskı kurmuyorsun yani, değil mi?
Kesinlikle hayır. Ne demek?
İşte seni bir baba olarak tebrik ediyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Ben de babamı çok seviyorum ve onu da her konuda destekliyorum.
He? Ben babamdır, saygı duyarım ama diyorsun
Tabii ki de.
Ben sadece doğru yolu göstermekle mükellefim.
katılmadığım fikirlerini de.
Evet.
O onun tercihi. Yollar onun tercihi.
Anladım.
İstediği yolu seçebilir. Kötü yolda iyi yolu da kafasına göre. Ne istiyorsa onu yapabilir.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Ama o kötü yoldan dönüp gelecek iyi yola bir gün.
Tamam, tamam.
Muhakkak varsa da kötü yolda.
Tamam, Enka mıydı?
Enka.
Tamam, Adapazarı. Selam Adapazarı'na.
Görüşmek üzere.
Adapazarı'na selam. Abla bir şey diyecek mi?
Bir diyeceğim ki kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Kim?
Devlet.
Devlet. Memnun değil misin zamlardan?
Zamlardan memnun değilim.
Geçim durumları sıkıntılı mı?
5 kişi, 6 kişiyim evde.
Evet.
Pazara çıkıyorsun 1 milyar gidiyor.
Peki kaç maaş giriyor abla eve?
Maaşım var.
Kaç kişiden maaş? 5-6 kişisiniz ya evde.
Yok.
Tek maaş mı giriyor eve?
İki maaş giriyor ama kira 10.
İki maaş giriyor. Kira var mı?
Kira.
Kira ödüyorsunuz.
Evet.
Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz.
Evet.
Nedir büyüklerden beklentiniz nedir?
Yardım.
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 Maaşların yükseltilmesini mi istersiniz?
Maaşlar çok düşük.
Düşük geliyor değil mi?
Evet.
Memnun değilsiniz yani.
Ha. Ama işte diyorum ya, kepçeyle veriyor, kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Diyorsun.
Başka bir şey demiyorum.
Peki abla, teşekkür ederim. Sağ ol.
Hanımefendi de oturuyor.
Merhaba.
Bakın size söyleyecekleri var.
Yok yok, sizin var çok güzel.
Merhaba.
Biraz az daha geride şöyle.
Tamam.
Zamlardan memnun
Çok teşekkür ederim.
Tamam abi.
musunuz diye bir soru mu duyduk biz orada?
Ha.
Çok memnunuz da onu konuşuyorduk.
Tamam.
Biz de vatandaş olarak dertleşiyorduk. <laughs> Dedi ki baba oğul mevzusunu işliyor. Bakar mısın memleketin haline? Tam çöküm dönemini yaşıyor. Yani ahlaktan müzdaribiz. Yapılar, kurumlar, kurallar hepsi yerde sürünüyor. Hal böyleyken yani bir de bu çağın nimetlerini düşündüğümüz zaman iletişim, ulaşım çağındayız. Her şeye ulaşıyoruz. Her şeyi çok güzel varlık içerisindeyken tabii şeylerimi, emeklerimizi çok ihmal ettik. Ablamız da o yönde intizar ediyor. Gerçekten hayat pahalılığı çok zor. Hala da kendimiz evrensel düşünmekte kendimizi alıkoyamıyoruz. Mesela diyoruz ki ya bu İstanbul, az önce izledim. Etraflıca tarihi camileri, tarihi eserleri, yapıtları orada var ya, sütun halinde derc etmişler.
Evet. Evet.
Yani İstanbul konumu, yapısı çok özel. Gerçekten dünyanın merkezi, kalbi demek mümkün. Düşünüyorum da büyüklerimiz madem bu kadar dışa açılmışlar, açılmışken şöyle yanı başında böyle miyotik bir İstanbul inşa etsinler. Bunun alt mimarisini Japonlar inşa etsin. Diğer tarafını Kanadalılar gelsin yapsın. Bir <laughs> diğerinde işte
Böyle bir değere sahibiz diyorsun yani.
şüphesiz Amerikalılar çatısında Almanlar, yani böyle kolektif bir şehir inşa olsun, çok makbul olur, çok önemli olur İstanbul.
Peki.
<laughs> Değerine varır pek.
Peki. Teşekkür ederim. Ama siz ne diyorsunuz bu ekonomik durumlar konusunda?
Ne diyeyim? Söyleyecek bir şey kaldı mı?
İyi diyen de var yani. Ben halkımızın fikrini.
Ne, iyi diyen nasıl olabiliyor Allah aşkına?
Var. Bu mikrofona binlerce insan dedi yani iyi.
10 lira 15 lira maaş.
Evet.
O 3 market alışverişi, hadi 5 market alışverişi iyimser ihtimalle.
Bir de kiracıysan.
Ya daha kiran nerede, elektriğin suyun nerede, doğalgazın nerede, çoluğunun çocuğunun okul masrafları nerede? Gelir gider acayip dengesiz. Birçok zaman böyleydi. Daha önceleri de belki böyleydi.
Evet. Daha önceleri de böyle. Evet.
Ama şimdi en beterini yaşıyoruz gerçekten. Allah hepimize yardım etsin.
Peki çözüm ne abla? Size göre çözüm nedir?
Çözüm ne olabilir ki? Yani daha çok işte nasıl diyeyim, dengeli olsa, gelir ve gider dengeli olsa,
Gelir dağılımında adalet diyorsun.
adalet olsa, atıyorum bir milletvekili maaşı 150-200 bin lira gibi biliyorum minimumunu.
Hı.
Ama insanlara, emeklilere 10 bin, 15 bin para veriliyor. Ha bu nasıl yetişsin, nasıl geçinsin, ne yapsın bu insanlar?
Yani sıkıntı varsa hep birlikte çekelim diyorsun sen.
Sıkıntı da varsa hep birlikte çekeriz. Önemli değil, başımızla beraber.
Güzellik varsa hep birlikte yaşayalım.
Ha, aynen. Ha, tam da böyle. Aynen. Çok haklısınız.
Peki.
İnşallah. Allah sonumuzu hayır etsin.
Teşekkür. Amin, amin. Teşekkür ederim. Abi sen ne düşünüyorsun? Bu ekonomik durumlar konusunda.
Ekonomik durumlar, meclistekiler önce bir kendini düzeltecek. Hepsi birlikte.
Hı.
Hepsi birlikte çalıyor. Bir gecede milletvekiline %30 30 milyar zam yapılıyorsa emekliye de ellerini cebine sokacaklar. Söz verip de caymayacaklar.
Gerekeni yapmadılar mı diyorsun emekliler için?
Yapmadı. Gerekeni yapılmadı.
Yapılmadı mı?
Gerekli yapılmadı. Kendilerine bir gecede 30 bin lira zam yapabiliyorlarsa, memura 8 bin lira seyyanen zam verebiliyorsa, söz verip de emekliye de 5 bin lira seyyanen zam vereceğim deyip de milleti kandırmayacaksa,
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Abi biz binlerce insana mikrofon tutuyoruz.
evet.
Sen de mecliste vekilsin ve bizim yaptığımız sokak röportajlarını izliyorsun.
Evet.
Biz de burada sen mesela şikayet ettin emekli maaşlarından.
Evet. Şikayet edin.
Etmeyen bir sürü de vatandaşımız var.
Sadece emekli maaşla geçmiyor ki.
Bak tamam, bak ben sorumu sorayım. Şikayet etmeyen de bir sürü vatandaş geliyor. Siz nankörsünüz. Aslında bu para iyi bir para diye dinliyorsun. Sen orada bir yöneticisin. Sen bu vatandaşa zam yapar mısın abi? Ben sana soruyorum. Sen yapar mısın?
Ben öyle de konuştuktan sonra kimse yapmaz onu. Hangi gelip de yapar?
Diyor ki yani niye siz ülkeyi kötülüyorsunuz?
Ya şöyle bir şey diyeyim.
Ülkemizi, devletimizi niye kötülüyorsunuz?
Tamam, ülkemiz bizim tüm dünyada en iyi ülkemiz.
Evet.
Yalnızca adaletsiz bir dağıtım var.
İşte sen yönetici olsan böyle bir vatandaşa niye zam yapar mısın sen?
Yapmak zorundayız. Eğer Müslüman bir adamsan, doğru düzgün bir adamsan yaparsın. Çalmayacaksın mecliste.
İstemiyor adam. Yetiyor diyor bize diyor.
İstemiyorsa, yetiyorsa o zaman demek ki onun tuzu kuru.
14 lira bana yetiyor.
Demek ki onun tuzu kuru.
Ha, o zaman ferdi söylüyor bunu diyorsun sen yani.
Ferdi söylüyor tabii, tuzu kuru.
Başka geliri vardır diyorsun.
Vardır, olmaz olur mu? Kirası vardır, bilmem ne. Çeliği çocuğu çalışıyordur, maaşı yüksektir.
İşte onu gizliyor.
Onlar konuşuyor genelde.
Bunu söyleyenler onu gizliyorlar.
Onlar en çok da ağlayanlar, emin ol ki cebinde çok olanlar ağlıyor.
Öyle mi?
Zenginler ağlıyor, şeyler ağlıyor.
Hmm.
Fakirler şükredebiliyor, emekli şükredebiliyor ama onlar edemiyor. Niye edemiyor?
Çözüm abi, çözüm ne çözüm?
Abi ya şükür ama biz açız.
Ne?
22 milyarla çalışıyoruz. 22 milyar maaş alıyorum. Biz yarı açız.
Niye şükredeyim?
Çünkü sen şükretmiyorsun.
O sizin gibi
Ha, şükret.
Ama açız.
düşünüyor.
Ben
Sizin gibi düşünüyor da farklı
Ha, yani.
sizin gibi düşünüyorum.
söyledi. Yok.
Ya biz de açız yani resmen.
Yarıdan
Bak ben birer lokma aldım hepsi çocuklarım yiyecek diye. Niye o paketleri dolduruyor?
Ben de sizin gibi düşünüyorum.
Ha?
Sağ olun.
Ben de sizin gibi düşünüyorum.
Sağ olun.
siz yarıdan girdiğiniz için abi yanlış anladınız.
Resmen Türkiye aç. Türkiye aç resmen.
Ben diyorum ki baştakilerimiz çalıyor.
Kendileri zenginler, biz fakiriz. Evet.
Çalıyor.
Allah belalarını versin onların.
Hepsi çalıyor. Biri de değil, meclisteki milletvekilleri de çalıyor.
İki laflayalım mı seninle?
Sen beni tanımasın, ben seni tanımam.
Tanışalım.
Tanışalım. Ben Trabzon'dan geldim.
Tanış.
Aceleyim, gezeceğim.
Nereden?
Trabzon'da.
Trabzon'dan geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl Trabzon'da hayat?
Çok iyi.
Çok iyi elhamdülillah. Buraya gezmeye mi geldiniz?
Elhamdülillah. Gezmeye geldim.
Çocuklar mı var burada?
Çocuklar var, evet.
Evet. Nasıl Trabzon'da hayat, iyi mi?
Ablam var, çocuklar. İyi, elhamdülillah.
İyi, bir sıkıntı yok.
Yok, elhamdülillah.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
Nasıl emekli maaşlarından var mı şikayetiniz?
Ne yapalım, bir şey diyeyim mi? Allah çok versin. Abi idare ediyorum işte.
İdare ediyoruz.
Kendim ödedim, emekli oldum o kadar. Emek.
Yeterli geliyor mu yani? Yeterli geliyor mu emekli maaşınız?
Gelmiyor mu? Geliyor diyecek ya.
Gelmiyor ama geliyor diyelim diyorsun.
Evet, evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Oldu, oldu.
Sağ ol.
Teşekkürler.